This speech is my recital. I think it's very vital to rock around. That's right, on time. And here we go.
Şşt, sen, sen, sen. Yaklaş, yaklaş. Yaklaş. Bir şey diyeceğim sana. Niye bu kadar tatlısın?
Etme böyle, gitme böyle yar. Yar yar edalı da modalı yar. Yar yar fistanı bulanı yar. Yar yar vay sana çaldım ha. Bağlar dilimde dolanı. Dağlar meşeli. Fingir kaldı yar etme böyle. Yar yar edalı da modalı yar. Yar yar fistanı bulanı yar. Yar yar vay sana çaldım ha. Bağlar dilimde dolanı yar. Dağlar meşeli.
Adamlar kalabalık. Dikkat et.
Unutma, biz dikkat etmeyiz, dikkat çekeriz.
Dinle bu şarkım sana, dinle. Söyle nasıl sevdiğimi söyle. Müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde. Uçurumsun sen bu bedende.
Karamela, dans et karamela. Söyle bana hangisi bela? Sahte hep onlar vallahi billah.
Yola çıkmış arıyorum, kaybettim aşkımı. Yola çıkmış arıyorum, kaybettim aşkımı.
Bam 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 yaparım, beni delirtme seni fena yaparım.
Karamela, dans et karamela. Söyle bana hangisi bela? Sahte hep onlar vallahi billah.
Moi je voulais m'en aller, et ce depuis ouais, tant d'années. J'essaie de faire le vide souvent, sourire, ouais, de faire le tri. Bad, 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 bad.
Çekemiyorlar bizi. Aha, aha. Kıskanıyorlar.
Onlarda para çok.
O zaman ne diyoruz? Herkese giden bana gelmesin, ben gönül eyleyemem diyoruz hocam. Hocam, hocam.
Tabii ki de herkesin içinde bir çocuk vardır. Da seninkinin çocuğu?
Heavy on the SS soldier, man. Loyalty over royalty, I know the vibes.
Whoop it.